Hepinize merhabalar, ben Ahmet Gökay Altay. Bugün Yarına Tek Bilet adlı filmi inceliyorum. Hepinize tek bilet de benden o zaman diyerekten açılışı yapıyorum arkadaşlar. Netflix'in ilk çekmiş olduğu Türk filmi olan Yarına Tek Bilet filmi nasıl? Hemen söylüyorum, çok kötü. Neden çok kötü diyecek olursanız, çünkü film hiçbir şey anlatmıyor. Size filmi biraz özetleyeyim. Bir kadın var, bir erkek var. Bunlar trene biniyorlar. Ha bu arada film sadece trende geçiyor. Bunlar trene bindikten sonra aynı vagondan bilet almış oluyorlar ve aynı vagonda oturuyorlar. Amaçları ise, gittikleri yer ise İzmir ve tren yolculuğu on dört saat sürecek. Ee, bir düğüne yetişmeleri gerekiyor. Ama burada düğüne yetişirken uçak yerine tren kullanıyorlar.
Seriously, what the fuck are you doing?
Bunlar aynı vagonda karşılaşınca birdenbire diyorlar ki sen kimsin birader, sen kimsin birader. Birbirlerini merak ediyorlar, sonra tanışmaya başlıyorlar. Sonra bir bakıyorlar ki bunlar aslında aynı düğüne gidiyorlarmış. Evet, düğündeki gelin erkeğin eski sevgilisi, düğündeki erkek de kadının eski sevgilisi. Ne kadar enteresan değil mi? Çok garip buldum ben gerçekten. Çok heyecanlandım burayı duyunca. Çünkü dedim böyle bir şey nasıl olabilir? Bir erkekle bir kadının evlenmemesi lazım normalde.
Oh my God! Wow!
Velhasıl kelam bunlar konuşuyorlar, ediyorlar ve bütün film bu arada trende geçiyor. Sonra bir ara sevişiyorlar. Sevgili olmuyorlar ama sevgili olmadıkları için sevişiyorlar. Sonra sevgili olalım, biz çok güzel seviştik diyorlar. Sonra dans ederek filmi bitiriyorlar. Bence tam bir disaster, yani yüz karası. E, film tabii ki çakma bir film olunca belli bir ülkeden. Ama ben kesin tahmin ediyorum Netflix'in bu filmi nasıl yaptırdığını. Şimdi şöyle, ben size hemen filmi çekenler ve Netflix arasındaki diyaloğu skeçlendiriyorum. E, merhaba. Ay. Ay, vurdum. Buyurun, ben Netflix. Evet biliyoruz. Efendim size bir film çektik. Hmm. Ne filmiymiş o? Efendim çok orijinal bir film, çok güzel bir film. Sizin için çektik, siz de onu alın yayınlayın. Hmm. Olur ama ben para vermem. Efendim iş burada. Çünkü biz de para vermeden yaptık. <laughs> Hmm. Olur. Evet, resmen böyle geçmiş bence. Filmi bu kadar kötü eleştirmemin sebeplerinden bir tanesi de gerçekten filmin insana hiçbir şey katmaması. Hani yapıyorsunuz madem, bir ilk yapıyorsunuz, ilk defa böyle bir şeye kalkışıyorsunuz, bari güzel bir şey yapın be sayın Netflix.
Just do it!
Yani hem senaryo aşırtma hem çekim yeri sadece bir sahne. Şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika. Bir sahnede, yani tek bir sahnede sadece iki, iki oyuncunun olup iyi olacağı bir filmde olabilirdi. Ona hiçbir şey demiyorum tabii ki. Ama bu olmamış ya. Hani standart senaryo mantığında giriş gelişme sonuçta da olmamış ki bu. Giriş gelişme var ama Sonuç yok bence ya. Hani bir senaryoda olması gereken en büyük şeylerden bir tanesi sonuçtur bence. E siz bunu sonuca bağlamazsanız izleyici nasıl zevk alacak bundan? Ben izledim, sadece merak ettiğim için izledim. Acaba Netflix Türkiye'nin ilk çektiği film nasıl bir film diye izledim ve gerçekten beklentim de oldukça büyüktü. Ee, şey gibi bir şey bekliyordum. Ee, şey gibi bir şey. Neydi o? Sana havuçlu kek yaptım. Aa, neydi o ya? Telefondan bakayım. Havuçlu kek film. Issız Adam gibi bir şey bekliyordum. Çünkü kapak fotoğrafından bana o film kumaşında bir şey hissettirdi. Fotoğrafı güzeldi. Mantık da güzeldi. Yani yarına tek bilet. Güzel bir başlık ama filme tıklayana kadardı tabii ki bunlar. Filme ilk tıkladığınızda bölüm bir, bölüm iki, bölüm üç dedim. Ne oluyoruz? Bu ne böyle? Ne yapıyorlar acaba? Ee, anlamaya çalıştım biraz. Nasıl bir şey yapıyorlar? Acaba niye burada bölüm bir, bölüm iki, bölüm üç yazıyor diye. Bir şeyi bulamadım. E gene entrika konusunda uzman olduğunu düşünülen bazı insanlar böyle bir film yapmışlar. Yine entrika. Da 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 dam. Yabancı aşk filmlerinden, Brezilya dizilerinden, Arjantin dizilerinden, Hintli parodilerinden bıktınız mı? Alın size Türk entrikası. Eh be Netflix, sen de yapma bari. Biz sana para verdik Netflix, para para. Çok şey oldu değil mi böyle? Bize La Casa de Papel'ler, bize... Unuttum. Var bir, birkaç tane daha dizi sürekli izlediğim. Ama bize çok güzel projeler sunacağına Netflix Türkiye, Türkiye'yi bu kadar önemsiyor diye bir açık mesaj verdin. Yani hiç önemsemiyorsun. Yani hiç umurunda değiliz ama götürmeyi biliyorsun paraları. elli milyon dolar mı ne kazanmışlar bu yılda bizim ülkeden sadece. Bence Netflix bizi kendisiyle barıştırmak adına güzel bir film yapacaktır diye düşünüyorum ben. Bunun da ilk film olduğu kanısına varacak olursak eğer... Ha bu arada filmi çekenler de bedavaya çekmiş filmi. Kesinlikle. Çünkü bir tane tren, iki tane oyuncu var. Başka da bir şey yok. Arada figüranlar falan vardır herhalde. Ha bir tane de o biletçi amca vardı. O bilet kesiyordu. O da diyaloglu figüran desek. Çok ucuz. Diyaloglu figüran alsa alsa beş yüz yedi yüz lira almıştır. Başrollerde alsa alsa on bin yirmi bin falan almışlardır. Hadi olsun olsun elli bin almış olsun. Birer tane başrol yüz bin lira. Trenin ayarlanması etmesi Kültür Bakanlığı'na bir mektuba bakar. Onu da ayarlamış olsalar bedavaya gelir o da zaten. Ha bir de sinema filmi hibe parası var. Sinema filmi hibe parasını aldılarsa üzerine para bile kalmıştır. Oh cukka ne güzel ne güzel oh bedava. Çok güzel mantık abi. Ben de böyle yapayım ya. Valla bir biraz böyle prodüksiyonum olsun yapayım ben de böyle bir şey. Şaka şaka. Bu kadar şey yapmayacağım. Bu kadar ezmeyeceğim. Tamam tamam. Dediklerim şakaydı. Tamamıyla kurguydu. Evet. Bir incelemeden de bu kadarı da arkadaşlar. Ee, biliyorum siz benim incelemelerime bayılıyorsunuz ve çok izliyorsunuz. Bunlara o kadar çok bayılıp izliyorsunuz ki Like kutum like doldu. Yani like kutum like doldu derken like butonu like'a doyamadı. Hatta ve hatta YouTube'un algoritması kardeşim bu ne kadar çok like atıyorlar buna böyle deyip benim like'larımı düşürmeye çalıştı. Ee, dış mihraklar bize saldırıyor. O zaman kendinize bir sonraki videoya kadar çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada unutmadan da söyleyeyim. Kanalıma abone olup videoya da like atarsanız, hani arada o var ya, o böyle bir hareket, onu bir de abone olursanız e, biraz destek olmuş olursunuz. Abonemiz az bizim canım. Evet, bir az izlenen <laughs> seriden daha kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle. Hoşça kalın. Ne kadar çok hoşça kalın dedim.